Eyvah. Patlarlarsa işime gelir bu arada. Mesaiden çıkarlar. Dur bakayım, patladı mı bunlar? Yes. <laughs> Yaralanmışlar.
Sana ne oldu lan?
Küçük bir imaj değişikliği.
Japon karılara benzemiş.
Ne? Siz öyle diyorsunuz, öyledir.
Hayır. Anam. Çete bakacağım diye. Kafasında soru işareti olan var mı? Ne yaşayacağıyla ilgili ya da anlamamış olan. Çok güzel. Hala buradasınız.
Beste, Dolunay, lan kadroya bak. Beste, Dolunay, İzel, Madison. Ha siktir, <laughs> kadroyu kes. Ladies kadro yapmışlar. Prensesler kadrosu. Unicorn tayfa ha bu. Dolunay hariç. Bayağı 9F'lerle hatun kadro yapmışlar. Çok güzel lan. Bak arabayı da gördüler. Ha siktir, kıyafetleri kes. <laughs> Çok güzel. Tiplere bak. 10-10 kadro bu arada.
Abla param bitti bu arada. Kalmadı.
Abla sikişeceğim bak, 2 aydır sikişmiyorum, tamam mı? Hıncımı çıkarmayın sizden, laf dinleyin.
Abla götünü acımayan kimseye acımaz, öğrenecekler.
Kimseye acımasın
Sikerim o götü, sus. Bak dikkatimi dağıtma. Ay.
<laughs> Bura çok ayrı bir makara.
Bir şey mi var?
Abla derdi.
Ben varım.
Bunlar bir kolu çene.
Bizim olduğumuz yerde 5 ışık. Ha?
Gel mi bize?
Hayatım
Beni görüyor.
Termalim bitti. Gelince bakacağım.
Şeyleri topluyor. Aha aldı adamı. <laughs> Aldı adamı götürüyor amına koyayım. <laughs> Yukarıya mühimmat götürüyor amına. Karıncalar olur ya. Şey böyle şeker bulur taşır yuvasına götürürler koca küp şekeri amına koyayım. Bak yuvasına küp şeker götüren karınca gibi aldı adamı lootlamaya yukarı götürdü bak. Quit.
Biz burada şey olmayalım, göndersen olmaz mı biz geri?
Quit et abi.
Ha, aman.
Allah'ım dönme dolap. Biri dönse arkasını diğerini vuracak ha. Hans vs Fethi. Fethi wins ama... Oh! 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 Olaya bak. Sado!
Serbest mermerin malikane tarafından affedilmesini istiyoruz.
Olur fakat bu döneceğinin garantisini vermez. Yine de emin misin bu istediğine?
Evet. Dönüp dönmemesi önemli değil. En azından döneceği zaman rahat bir şekilde dönmesini istiyorum buraya. Teşekkürler.
Bana kalsa boşa giden bir dilek hakkı.
Çok teşekkürler Emre Bey.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Yine bir şey isterseniz buralardayız.
Ya tamdaki egoyu bir kat amına koyayım. Bir şey istersen buralardayız diyor. Ya yarım. Bir şey söyleyeceğim. Ya gözünü seveyim. Şöyle bir adamın senden ne istediği olabilir ya. Gerçekten ya. Ya yayının buralarını izler ben biliyorum. Ya hele yarrağıma bak hele. Ya şu adamın senden nasıl bir talebi olabilir ya? Ne isteyebilir anladın mı? Anime kızı mı isteyecek? Allah mavi saçlısı. Ne dileyebilir ki bu adam senden yani? <laughs> Ne hoş. <laughs> Böyle gülerek konuşuyorum böyle sik sik. Serbest'le Zafer'in sesi aynı değil mi? Aynı. Direkt bu yani. EDV Event kanalına mı bakayım? Buraya mesaj yazılıyor yazmış adam. Baba bak yeni VL gerçekten çok ilginç bir... Kanka zaten buraya mesaj yazabiliyor olman lazım. Event kanalı amına koyayım. Etkinlik mi atıyor? Şey yapalım mı? <laughs> Sen diye gidip neredesiniz amına koyduklarım diyelim mi? Avel gibi burada <laughs> Avel gibi burada beklesinler. Kaç santim? <gasps> Hiç bilmiyorum dur. 5 mi? Ha siktir ya. Gerçi zaten 5'ti lan benim. 20 idi 5'e düşürmüştük. Yavaş yüzüyoruz diye. Hatırlıyor musunuz?
Bak kaç gece Konya yarrağı yedim senin suçların için.
Ya o nasıl bir laf ya?
Senin için kaç kere gökten yedim ben.
Abi normal.
Ya
Hoş geldin, çok özledim seni.
Allah razı olsun da yani böyle bir borcu
He?
Bak senin için, bak senin için
ben nasıl öderim? Ben
Abi param bitti.
bu.
beni de mi siksin?
Sokakta geziyorum artık.
Neye olsun?
Öndekiler gördün. Hepsi senin içinde.
Bankamda son 70 dolarım var.
Bak, bak 250 gramın faydalarını gördün mü?
Nakit param da yok. Arabama binip yakıtına baksana Junior.
Ölümden döndün.
Ablam.
Bak neler yapabiliyor ablan 250 gramla
Son yakıtına bak.
Ablam.
gördün mü?
Bak bana bir maddi bir şey söyleseydin. Ben ne yapayım şimdi, siktireyim bu noktadan sonra. Hayatım bu yaşıma kadar gelmiş ne?
Hayır, hiçbir şey yapma. Bak senin için ablan neler yapıyor. Bir daha hata yapma, tamam mı?
Ablam tamam amına sağlık.
Üzme ablanı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim de yani
Gel çok özledim.
nereye geleyim?
Gel gel öpeyim gel.
Öp ablam.
Kerem verdi yakıt parası.
Hadi gel.
Vallahi.
Gel sohbet ederiz biz gene gel.
Senin Oğlum herkes çok zayıf. Bütün kadınlar çok zayıf.
Yeni moda bu serbest.
Öyle mi?
Kelepçe taktırıyorlar abi.
Herkesin diyetisyeni var özel.
Şey keleş bu arada şey oyuncak.
Yo değil.
Nasıl ya?
O zaman bir Twitter'a atayım ben seni böyle.
Merhaba. Kaç yaşındasınız acaba?
Atma oğlum atma.
Kaybedecek hiçbir şey yok şu an.
Bana mı sordunuz?
Evet.
23.
Yok. Allah razı olsun.
Hayatım 37 diyeceksin demedim mi ben sana?
Ben de 23 yaşındayım.
Ben onu
Pençenin yemeği yok mu kanka?
Sık bakayım bir.
Serbest bunlar kaplanı öldürdü lan.
Lan
Amına koydum.
Ya sen ne orospu.
Param yok diyorum adamın yaptığı harekete bak.
Sık diyor.
Şurada abi.
Sık diyor, ben ne yapayım? Sık diyor.
Orospu, orospu.
Abi yakıtım yok. Yakıtım yok.
Sık diyor. Sık diyor. Ne yapabilirim? Sık diyor.
Beni almadı. Beni almadı. Akın.
Silah sıkmaktan mı çekineceğim amına?
Adem. Araba kaldı.
<laughs> Arabam kaldı. Anan.
Bu ihale sana yazar.
Gitti çalındı her şey.
Nereye geçelim?
Aa.
Tamam hadi.
Benim her şeyime el koydular ben gidince.
Tek bizim değil herkesin.
Param, evlerim, arabalarım.
Bizim de koydular.
Hep şey gitmiş. Karıma bile el koymuşlar amına koyayım. Ben anlamadım nasıl sikildim belli değil. Her şey o tam pezevengi yüzünden oldu. O küfür etmeyecekti.
O bankacını açmayacaktın.
Açamadık onu da ya.
Tamam.
Değil misin?
Bizim çocuğunkini aldım bir tek.
Tamam şey 2 2 2 yapayım tamam. Oo teyze gözleme yapmışsın.
Ayada da bir tane var ya. He.
Niye alıyorum anlıyorum. Ben vurdum onu.
Şimdi değil.
At aşağıda otur oturduğun yerde.
Bak bak killoga bak. Tanol Kaan Yıldırım, Serbest Mermer Sezer Aydın, Serbest Mermer Christianko, Akın Avşar, Alan Blaze, Mario Snif, Akın Avşar, Mario Akın'ı vurmuş.
<laughs> Sırtında ne var lan? Bakayım. Birleşik mi sen mi aldın? Şunu şey mi?
<laughs> Valeria Tanolk, Mario Valeria, Serbest Michael.
Boynuzlandın mı anlamadım. Dostum.
Sus lan.
Yok değil mi öyle?
Vay amına koyayım, böyle konuşuyor konuşuyor bu vurmuş. Kılığa bak amına koyayım ninjası.
Akın ben sana bir tane sıkmış olabilirim. Önüme geçtin.
Fark ettim kanka.
Seni vurdum sonra polis.
Ben polisi vurdum. Polis vurduktan sonra düştüm.
İki, ona sıkıyordum sen önüme geçtin ama.
Serbest nerede? Anasının omunda.
Lincoln 58 olarak kasiyer
Baba kırmış halini mi? Ya sana ne yarram? <laughs> Kırmış halim bu. Sen bilir kişi misin? Sen muhtar mısın? Ve amına koydum. Sen meclis mensubu musun? Sen denetmen misin amına koyayım? Bu da kırıcı halim. Kıramadım, kıramadım. Şifonyer, aynen. Anahtarlık. Termosifon.
Şemsiye. Abi bence de serbest karakteri böyle olmamalı mı? Abi sıkıldık biraz. Market mi soysak? Abi Zafer Baydı serbeste girebilir mi? Bunlar olduğu zaman sinirleniyorum.
Faturayı bana kesecekti.
Sunucu kaç kişi?
300 lira kitledi.
300 lira.
Kaç çekiyor sorusunun cevabı 31.
Şey yapamadım.
Abi kalın kısa mı ince uzun mu?
Kemerini tak.
Kalın kısa iyidir ya. Koçbaşı gibi amına koyayım.
Ben buradan 1 dolar götürüyorsun, orada 25 lira oluyor.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Süzgeç oldum ananızı sikeyim. Şovu kes reis amına koyayım.
Ben Kaan'ımla aynı anda olacağım ya, giriyorum.
Lan dur girme oğlum girme. Şşt, hop.
Girmeyeyim mi?
Dur oğlum dur, toplu girersiniz birazdan. Derin duyuyoruz. Yengem, bacım, biraderim. İnanıyorum.
İnşallah müdürüm.
Nedir durum John? -1 7 amına koy.
Dinlemedeyim. Niye benim müsait misiniz komiserim? 10.04.
Hiçbir şey yolunda gitmiyor zaten.
Ne oluyor lan?
Ah lan gezdi.
Aha.
Bak yalvarırım. Biz
Karına bu estetiği yaptırmak da büyük şova. İstediği gibi şekillendirebilir ya bu.
Ha, o opsiyon da var da biz aratsana seyirci. Olur. Çabuk gir içeri.
Çok özür dilerim.
Çok lan oğlum açma o kapıyı öyle aç.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Boxer var sadece ya.
Sen niye özür diliyorsun?
Yani bir şey yaptım.
E ben o zaman madem öldüm bir duşa gideyim mi chat? Ne diyorsunuz? Size şunu vereyim, izleyin buradan fight'ı. Duşa gideyim. İyi hadi ben bir duştayım. Nihancım ben bir duştayım. Konuşuruz. 10 dakikaya geliyorum. Bizim yayın böyle biliyor musun? Biraz samimiyet.
Fazla toplandılar. Sizin tam karşınızda, tam paralelinizde kaldılar şu anda. O köprünün, kanalın üzerinde, köprünün üzerindeler. Çıktıktan sonra tam karşısında çıktılar şu anda. O yanınızdaki evin bahçesinde, solunuzdaki evin bahçesi 2. Önünüze çıktığı zaman yol 4, bahçe 2. Yol 4, bahçe 2. Tam önünüzde şu an 4 var, Çok sıkışırsınız orada.
Sıkıştık.
İki adet de bahçe var.
Sıkıştık. Çık.
Bizden bir düştü şu anda yolun çıkışında 4, bahçe 2 hala. Arkanızda 2, arkanız geldi.
Çok kötü sıkıştık ya. Ah be abi. Çok kötü sıkıştık ya.
Alamadık abi, alamadık. Nereye alıyoruz? Abi çok kötü sıkıştık yolda.
Sen çıkan şeyleri yapıştırmış arabaya ya.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ha bozdu.
Bozdu.
Abi bin.
Tamam bekleyin.
Nasıl bir? Binemiyorum.
Bekleyin öyle başlayalım.
Aynen bekleyelim bekleyelim.
Öyle mi?
Tahmin etsin. Başlayalım öyle.
Motor çalışır diyor.
Abi yanlış araba.
Yanlış araba.
Ha çünkü benimki değil ki o.
Koptu.
Bir şey diyeceğim, arabaya çok iyi bakmışsın. En küçük sorun yok yani. Aleti koydum, bağladım. Biz çok pahalıya alıyorduk bunu biliyor musun? 250-300 alıyorduk.
130.
Siz başlayın da ben geliyorum. Heh.
Git git.
Çal gitmiyor. Gitmiyor. Kaldı böyle.
Başlamadan arabadan mı inmiştin?
He.
Evet.
Ben bunu çözerim ama.
Sen... Gidelim.
Yani ben yaptım da bak. Değilim. Sana anlattığım köreldiğim için arabayı tutamıyorum. Bazen bir yerlere çekiyor dedim ya. 4K aldık sadece yarışarak. Ya evet ama gelişmiş tamir kitini harcadım bir de amına koyayım ya. Abi şimdi şöyle bir problem oldu. Senin <laughs> arabanın jant falan bir koptu. Ben tamir kitini kullanıp duydum. Aynen. Aynen kanka.
Kaçmayı denemedim. Evet. Bench press yapıp geleceğim dedim sadece ya.
Aa, bir de gelişmiş maymuncuğu vardı, onu unuttum. Onun da cezası var.
Onun ben geliştirdim. Gelişmiş değildi o da. Kaç ayar yaptım. Onu yani
şu ana kadar gelişmiş maymuncukla duyduğum en kötü yalan.
<laughs>
Patlayacak mı?
O hep öyle yaptı. Patladı.
Ne?
Aşağı uçtu ve patlamadı.
Ama tekeri koptu. Aşkım şu kan testine bir bakalım. Bence ben iyileştim artık ya. Bitti kolesterol falan amına koyayım. Aşkım pırasa sıçıyorum. Osuruğum fesleğen kokuyor. Ne olur gel. Bir kan testi bir şey yapalım hadi. Allah için çok müşkül durumdayım ya. Bam.
Geldi geldi.
Patlatıyorum sigortayı yapmadan.
Hayır ezerim.
Hayır.
Vallahi ezerim.
Ezemezsin.
Yanlış adam ezildi.
Patlatıyorum.
Hayır.
4 sonra son 76.
Hiç doldurmaya gerek yok bunu bu arada.
GTR 35 var.
<clears throat> Bu haliyle zaten.
Araç. 04.
Yeterince dert bence.
Bilirim.
Ben gidemedim.
Allah.
Fırladılar, arabadan fırladılar. Valeria Carly'yi.
Karı gitti senin.
Ben iyiyim.
Araba benzinliğe girmedi, karısı iyi değil galiba.
Karıma ne yaptın?
Evet.
Ne yaptın lan karıma?
Hızlı bayağı.
Yelek, bandaj falan ihtiyacı olan var mı? Drone'u da bırakacağım sen alınamaz.
Var, her şeyim var.
Onu ver aklına sor.
Ananı sikeyim.
Oğlum o kadar fantastik uçtu ki.
Ebemin amını.
Gördüm.
Gerçekten tersten gördüm ya.
Adam. Mario. Serbest düştü ya. Serbest alış yaptı.
<laughs> Ne kodumun sala. Sikeceğim ya. Baba bu nasıl tekne ya?
Diğer tarafa dönüyorlar şu an. Burun kısmına, sola. Farklılar. Hepsi farklı.
Bir düştü mü? Bak bir. Oha nasıl? Lan mermilerim nerede? Yalnız suçlu sepetine size bir vereceğim. Hizmet kötü. Aynen bir saniye geç gelse kalmıştık. Açmıştık.
Geçmiş olsun, ne oldu?
Bir şey yok karım, aşkından yanıyorum. Ne oldu bir sustun kocanı görünce? Kesin doktor. Öndeki doktor, öndeki ha. Kolay gelsin.
Hocam.
Hocam. Yerliymiş lan. Ananı sikeyim.
Olur gidelim.
Dün hapiste bayağı yaptım.
Ben çok boşlamışım biliyor musun sporu?
Aa, Beste abla mı lan bu? O siktir Sezen Aksu. Bak. Ananı sikeyim.
Fazla bir şey söylemenize gerek yok. Yani nasıl isterseniz siz misiniz diye.
Evet.
Çünkü tanıyamadım da.
Benim. Benim burada mı?
Ha, Oktay.
Hı hı.
O kim?
Ama sizinle ilgili değişik planları var, bilginiz olsun da.
İsmail.
Galiba eski sevgilinizmiş.
Ha, Nil.
Evet.
Tamam. Of ama ablacığım öyle mi söylenir o ya?
7 diyor.
He, 7 zaten.
Nasıl ya bana sıcak.
Lan!
Lan!
Ula!
Söndük söndük, yağmur yağıyor, söndük.
Oy.
Lan yağmur.
Tutuştum ananı.
Amına koyayım.
Vay.
Bir ki ve şehit namı.
Sevgili chat.
Mario?
İrem nişanlı değil.
Diyorum birimize versin de ne olur olmaz.
Ya Freya'dan bahsediyorum. Benim de kız arkadaşım. En baştan beri biliyor olamazsınız. Bu en başta böyle değildi çünkü. <laughs> Bak soruya bak, tahmini ne zaman nişanlı olur. Oğlum bir dur ya.
Soldan tanın kısaltmasından mı gideyim? Yoksa bizim soldan mı gideyim?
Nasıl soldan tanın kısaltması?
Ya, tam da...
Ananı. Ne alaka? Aa!
Nasıl uçtun? Tak tak çok hızlı gidiyoruz. Aman Allah'ım.
Ey gidi Karadeniz. Böyle şakalı çalışma öncesi rahatlamak. Basın abi, basın abi. Bas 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 bas. Hazırlanın, birazdan sağa döneceğiz. D ile dönüyoruz. Hazırlanın. Erken basmayın. Erken basmayın. Şu an ittir ittir ittir. Çıkalım bir buradan. W abi, W'dayız. W'dayız. Hayır, F yok. W. Dönüyoruz arkadaşlar. Aban D'ye. Aban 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 aban. Sert bas, sert bas, sert bas. Abi 2 dakika crash yedim amına koyayım ya. Soru işaretini gören illegal. Gerçekten. Neredesiniz lan?
Ya çok büyük karışıklık çıkar. Yo, vurma vurma, gel gel. Gel benimle. Bizim tekne gidiyor. Seni gördüm, seni gördü Akın. Serbest bizim ilk tekne. Serbest bizim ilk tekne.
Bir de plakasız. Ben gidiyorum ya, adaya gidin.
Bir şey diyeceğim.
Serbest'e 1000 dolar atın lan. Serbest'i ben söyle. Tavlama lan.
Telefonum yok.
Benim de yok.
Tamam biz 1500 atı amına koyayım.
İhbarı da çaktım. Ama bu araba çok yavaşlıyor lan bunlardan. Direkt kapattı. Görüşürüz kanka.
Tam bak, ben hani sonradan arkamdan konuşmasın, arabanın sigortası bir gün kalıyor yarın. Haberi olsun yani.
Ne olsunlar? Abone ol. Like. Hadi.